Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows on birde M P dört formatını nasıl dönüştürebiliriz videolarımızı onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. V L C Media Player'ı açıyorum arkadaşlar buradan. Ortama tıklıyorum. Dönüştüre tıklıyorum arkadaşlar buradan ve bir videoyu seçiyorum buradan. Videoyu seçip dönüştürüp kaydet yerine tıklıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi başarıyla kayıt etti. Bakalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.